Efendim, Kayseri Genç İHH olarak Kayseri Cumhuriyet Meydanı'nda ümmetin nabzını tutmaya devam ediyoruz. Yanımızda Hilal Der Başkan Yardımcısı ve Yardım Eli Kayseri temsilcisi Sayın Celil Tekcan hocamız var. Efendim, darbe girişimi hakkında neler düşünüyorsunuz?
Milletin özgür iradesine darbe vuran her türlü teşebbüsü şiddetle lanetliyoruz. Çünkü vatanın, devletin gerçek sahibi millettir ve memleketimizi millet yönetmesi lazım. Milletin dışındaki her türlü inisiyatif darbedir ve millet tarafından da lanetlenmiştir zaten.
Efendim, 15 Temmuz gecesi hiç unutamayacağınız dakikalar, anlar yaşadınız. Bunları bizimle paylaşabilir misiniz?
15 Temmuz gecesi 21.30'da haberim oldu. TRT'yi izlediğimde hemen yatsı namazımı kılıp çocuklarımla vedalaşıp arabamı alıp meydana geldim. Meydandaki derneğimizde, Hilal Derneğimizde acilen yönetim kurulumuzu toplantıya çağırdık ve tüm üyelerimize, tüm gönüllülerimize acil mesajı çektik. Herkes meydanı doldursun aileleriyle, çocuklarıyla diye. Hem sosyal medyadan hem cep telefonlarından, WhatsApp'tan bu mesajları yayarak halkı Kayseri'de meydanda toplamaya çalıştık üyelerimizi. Elhamdülillah 10 günden beri de Kayseri Hilalder üyeleri ve gönüllüleri meydanda. Gece reisimizin dediği gibi meydanlardayız. Gündüz işimize gidip geliyoruz. Elhamdülillah her türlü riske rağmen halk yönetime el koydu diyelim. Darbecilere fırsat vermedi. İlk gün fark ettiğim bir şey, ben buraya ilk geldiğimde meydanda 50-60 kişi vardı. Polis arabaları bile çok azdı. Havada uçaklar uçuyordu, sivil uçaklar ve Kayseri Havaalanı'na inemiyorlardı. Yani benim için Kayseri meydanında en ilginç olan oydu. Sivil uçaklar Kayseri Havaalanı'na inemiyordu. Şehir üzerinde tur atıyorlardı. Onun dışında askeri bir hareketlilik Kayseri'de görmedim. Çünkü halkımız hem Emniyet Müdürlüğü'nü hem valiliği korudu ve hala nöbetine devam ediyor elhamdülillah.
Evet efendim. FETÖ terör örgütü liderinin son günlerde halkımıza karşı caddelere, sokaklara, meydanlara çıkanlara karşı kullandığı bir ahmak kelimesi var. Caddelere çıkanlara efendim ahmak diyor. Bunun hakkında neler düşünüyorsunuz?
Ahmak kelimesini aklını kullanmayan anlamında kullanırsak, aslında Rabbimizin şöyle bir ayet-i kerimesi var Kur'an-ı Kerim'de. Aklını kullanmayanları Allah pisliğe mahkum eder diyor. Şimdi sormak lazım bu ayet çerçevesinde düşündüğümüzde aklını kullanmayıp da kendini ahmak yerine koyan, kendisini pisliğe mahkum eden kim? Şimdi bu meydanlara 10 gündür baktığımızda sosyal medyada, televizyonlarda bu şekilde bahsettiğiniz gibi röportajı verenleri de dinlediğimizde aslında kendisini ve kendi grubunu tarif ediyor bu FETÖ'nün lideri.
Çünkü Rabbimiz aklını kullanmayanların kendilerine pisliğin mahkum olduğunu söylüyor. Şimdi aklını kullanmayan tabii ki ahmak olabilir. Ama bu millet Çanakkale'de, Malazgirt'te ve her zor dönemde nasıl ülkesini savunduysa yine aklını, iradesini, imanını kuşandı, bayrağını eline alan meydana geldi. Bu insanlara ahmak diyen büyük bir ihtimalle ya akıl yoksunudur ya da kendisini tarif ediyordur diye düşünüyorum.
Evet efendim. Bu meydanlarda Cumhurbaşkanımız dediği gibi ikinci bir emre kadar meydanları terk etmeyin dedi. Efendim ne zamana kadar gönüllülerinizle birlikte buralarda kalmayı düşünüyorsunuz?
Biz reisten, Recep Tayyip Erdoğan'dan ikinci bir emir gelinceye kadar tüm üyelerimize günlük mesaj çekiyoruz. Bugün de nöbetimiz devam ediyor diye. Ne zaman ki reis evlerinize gidebilirsiniz, nöbetiniz bitti derse biz de üyelerimize mesaj çekeceğiz. Evlerinize dönebilirsiniz diye.
Yardım Eli Derneği'nin Somali Hastanesi sorumlususunuz. Efendim Somali halkının bu FETÖ terör örgütü ile bu darbe girişimi ile ilgili tutumları nelerdir?
Evet, Yardım Eli Derneğimiz Somali'de yoğun bir şekilde insani yardım faaliyetlerini devam ettiriyor ve ben de Kadın Doğum Çocuk Hastanesi'nin müdürüyüm. Bayram için buraya izine gelmiştim. En son aldığım haberlere göre, Somali'deki hastane yetkililerimizle görüştüğüme göre ve basından takip ettiğime göre olay olur olmaz 16 Temmuz Cumartesi günü Somali hükümeti toplanıyor ve acil bir karar alıyor. Somali'de bulunan tüm FETÖ örgütüne ait kurumların kapatılıp el konulması ve çalışanların üyelerinin bir hafta içerisinde ülkeyi terk etmeleri konusunda. Onların Nil Akademi diye bir okulları var ve Deva Hospital diye hastaneleri var Mogadişu'da. Onlara devlet, Somali devleti el koydu ve çalışanlarını sınır dışı etti. Zaten 15 Temmuz olayından sonra da Somali halkı meydanlara, sokaklara dökülerek Somali bayraklarıyla, Türk bayraklarıyla Türk halkının, milletinin yanında olduğunu gösterdi.
Evet efendim. Somali'de de faaliyetlerimiz devam ediyor. Hilaller olarak, Yardım Eli Derneği olarak. İnşallah sokağa o çapulculara bırakmıyoruz.
Elhamdülillah biz Somali'de su kuyuları açıyoruz, kurban kesiyoruz, yetimhanelere yardım dağıtıyoruz ve ayrıca 100 yataklı kadın doğum ve çocuk hastanemizi hizmete soktuk. Ben oranın idarecisiyim. Elimizden geldiğince Türkiye'li hayırsever halkın verdiği emanetleri Somali halkına ulaştırılmasında biz görevimizi yapıyoruz elhamdülillah.
Evet.
Hayırsever halkımıza teşekkür ediyoruz. Somali halkı da bunun bilincinde zaten. Her zaman Türk halkının yanında olduğunu ifade ediyorlar.
Evet efendim.
Hatta bir şey söyleyeceğim. Somalilere bir şey sorduğumda şu ne zaman yapıldı, bu ne zaman yapıldı diye şunu söylüyorlar. Bir milat gibi. Bu önemlidir. Recep Tayyip Erdoğan'dan önce, Recep Tayyip Erdoğan'dan sonra diye bir şey anlatıyorlar. Çünkü 2011 yılında kitlesel ölümlerin olduğunda Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Somali'yi ziyaret edince, bizim gibi vakıf ve derneklerin de önü açılınca Somali'deki insani kalkınma, Hız kazandı. O yüzden Türkiye'nin ve Recep Tayyip Erdoğan'ın Somali için bir milat olduğunu biliyoruz. Bunu kendileri ifade ediyorlar zaten.
Evet hocam, Yardım Eli Derneğimiz Somali temsilcisi, Kayseri temsilcisi Sayın Celil Tekcan hocamıza çok teşekkür ediyorum efendim.
Teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar.